Çocuklar, bugün bir güzel video çekeceğiz. Bunlar öğretmen videosu. Bunları öğretmen e, çocuk, e, çocuk yaptık. Buradaki şeyleri sayacaklar. Şimdi oyuna e, video başlıyoruz. Koyun. Ah. Bunlar öğrenci. Sonra ve bunlar. Heh. Ne diyeceğim? Bunları sayacaksınız. Bunları sayacaksınız. Bak bu, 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 bu. Bunları sayacaklar. Şimdi videomuza başlıyoruz. Hı? Ben buradan geliyorum. Aa, kamerayı öyle, kamerayı buraya getir. Bu tarafa getireceğim. Geliyorum ben. Le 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 le. Merhaba arkadaşlar. Bugün bunların öğretmen videosunu yapacağız. Hop. Çocuklar şundan sayacaksınız. Hadi bakalım başlayalım videomuza. Günaydın öğretmenim. Günaydın. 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 Günaydın ya. Günaydın, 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 günaydın. Size de günaydın, bana da günaydın, size de günaydın çocuklar. Bugün bunları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ve bir, iki, üç tane. Buradaki şeyleri sayacağız hepsini. Videomuz çok eğlenceli olacak şimdi. Ben yapabilir miyim öğretmenim? Tabii tabii ben. Tabii ki yapabilirsin. Hadi buraya geç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hop, hop. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bunu yaptık şimdi. Sen buraya geçiyorsun, öğrencilerimizi izliyorsun. Ya, uyku gelmiş, bunu yapsın. Öğrencilerimizi e, bunu yapınca uyku geliyor. Ondan bunları buraya, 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 buraya yerleştirip uyuyacaklar. Şimdi sensin. Ay, uyandım ben. Heh. Şöyle uyuyacağım. Fırla. Hop. Fırla. Hop. Ben bunu sayacağım. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, saydık. Hop. Şimdi sen uyuyacaksın. Ay öğretmen biraz. Aa, yavaş uyu. Aha, yavaş uyu. Tamam da öğretmenim, affedersin. Piş. Ben de bir şey yapmışım. Fırla. Heh, şimdi sen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, sen uyuyacaksın. Hadi uyu bakalım.
Hı, şimdi sen dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on bir, on iki. Tamam. Sen yatacaksın. Öğrenci iyi, iyidir. Tamam. Bunları da buraya. Tamam. Hı. Sen sıra sıra sensin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bu öğrenci arayacak. Tamam. Şimdi iki öğrenci. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Tamam. Bunlar uyusunlar. Hop. Şimdi bu sayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on, on bir. Bu da uyuyacak. Hop. Şimdi bu uyusun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane saydık bunlara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Hop. Tamam. Hoppa. iki, bir. Saydım öğrencilerimi. Kaç öğrenci? bir, iki, üç, dört. Tamam. dört tane öğrencim kalmış. Aa, iki öğrencimiz düştü, bir tane öğrenci. İyi misin? Hı? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bunlar da uyusun. Piş, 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 piş. Tamam, iki tane öğrenci kaldı. Bunlar da sonuncu öğrenciler. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bunlar da uyuyorlar, tamamdır. Bu öğrencilerimiz uyudu mu da tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bu sonuncu öğrenci. Bu buraya uyuyacak. Arkadaşlar video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hem de bizim videomuzu Ahmet Harun video yazıp oradan benim videomu izleyip ondan sonra da orada şeyler altına geçip orada izleme yerleri var. Oradan zaten görünür. Onlara basın. Ondan sonra bizim videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu da videomuz bitti. Yusuf videoları.